Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla Milas Kazıklı'dayım. Yine harika bir fırsatla karşınızdayım. Çok güzel bir arsa tanıtımı için geldim. Zeytinlik tanıtımı için geldim. Bildiğiniz gibi daha önce de burada tanıtım yapmıştım. 3 adet zeytinliğimiz vardı. 2 tanesi çok hızlı bir şekilde, hatta 3 tanesi satıldı ama bugün bir tanesi geri döndü. Yurt dışında ikamet ediyordu arsayı alan kişi, zeytinliği alan kişi ama iş feshinden dolayı işten ayrıldığı için yatırımını yapamayacağını söyledi. Hatta tapu da çıkmıştı, hazırdı, iptal oldu. Yine fırsatla karşınızdayım. Çok güzel bir zeytinlik arkadaşlar. Deniz manzaralı. Yatırım fırsat. Çeyrek altın gibi düşünün. Gerçekten öyle bir yatırım. 370.000 TL. 370.000 TL ülkemizde şu anda araba dahi alamazken ben size deniz manzaralı çok güzel bir yatırım fırsatı sunuyorum. Kazıklı sahilindeyiz şu an. Bulunduğumuz yer de bize ait bu arada. Buranın da satışı olacak ama bu ev yapıldıktan sonra, restore edildikten sonra satılacak. Yan tarafta restorantımız var. Bir arkadaşımızın yeri orası da. Çok güzel bir yer. Otel de mevcut orada. İsterseniz gelip kalabilirsiniz. Karşı tarafta villa tanıtmıştık. 500 bin, pardon 8 milyondu. Hemen karşı tarafta yeni bir yer daha geldi. 4 dönüm içerisinde. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Orayı da tanıtacağız. Burası da 2 dönüm. Şu an bulunduğumuz yer 2 dönüm. Denize sıfır, hatta denizin içinde. Denizin içinde iskele falan yapıp teknenizi evinizin önüne çekebiliyorsunuz. Ama ben burası için gelmedim. Burası bittiğinde tanıtacağım. Çok güzel bir yer sunacağım size. Şimdi arsaya gideceğiz. Zeytinliğe gideceğiz. Orada da küçük bir video çekeceğim. Konumunu göstereceğim. Gerçekten güzel bir fırsat. Bence kaçırmayın. Şunu da başta söylemek istiyorum gitmeden arsanın yerine. Şimdi burada çok yatırım fırsatı var. Tarla bulabilirsiniz ama deniz görmediği sürece bence hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz ki dönümü artık ortalama 4 milyon isteniyor tarlalara. Bence gereksiz bir yatırım. Burada küçük küçük, küçük küçük yatırımlarla daha büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Çeyrek altın gibi düşünün. Yastık altı altın gibi düşünün. Eskiden çeyrek altın alırlardı, yastık altına koyarlardı. Şimdi böyle yatırım fırsatları sunuyorum. İhtiyacınız mı oldu? Arıyorsunuz, bir hafta içinde satılıyor. Daha önce de burada çok tanıtım yaptım. Bir tanesi daha durmuyor. İlanı giriyoruz, videoyu çekiyoruz, bir hafta içerisinde satılıyor arkadaşlar. Düşünün. Güzel bir fırsat. Bence değerlendirin. Başkalarının sözleriyle yatırım yapılmaz. Yoksa öyle bir şey yapsaydık bugüne kadar hiçbirimiz bulunduğumuz konumda olmazdık. Çünkü çevremizde herkes olumsuz. Çevremizde herkes ya bu böyle olmasaydı da şöyle olsaydı gibi cümlelerle bizi demotive edebiliyorlar. Bu yüzden arkadaşlar Bence fırsatı değerlendirin. Fırsatı değerlendirin. Çok güzel bir fırsat. Hemen arsanın oraya gidelim. Arsada bir görüşelim. Sonra tekrar burada buluşacağız. Evet arkadaşlar, Kazıklı sahilinden açılışımızı yaptınız. Buraya maksimum uzaklığı 3 kilometre. 2,5-3 kilometre mesafede. Arkamda zaten görüyorsunuz mükemmel bir deniz manzarası var. Bulunduğunuz yerden aslında tam ufku görüyorsunuz ama hemen şu yakında da sahil kenarı içeriye kadar giriyor. Oranın yapısı biraz daha böyle liman gibi düşünün. İçeriye doğru kıvrılan bir deniz yapısı var. Burası daha önce satılmıştı. İki tane burada vardı, bir tane yukarıda vardı hatırlarsanız. Buradaki iki tane ve yukarıdaki bir tane de satılmıştı. Üçü de satılmıştı. Ama bir tanesi bugün geri döndü. Hatta bir saat önce döndü arkadaşlar. Yurt dışında çalışıyordu alıcı kişi. Her şey tamamdı aslında. Tapu başvurusu da yapılmıştı ama yurt dışındaki işinden ayrılmak zorunda kalmış. Bu yüzden de maddi durumunu ayarlayamadığı için satış iptal oldu. 750 metrekare. Futbol sahası kadar dümdüz bir alandan bahsediyorum. Deniz manzaralı arkadaşlar. Gördüğünüz deniz manzaralı. Mükemmel bir konumda. Araçla arsanın içerisine kadar girebiliyorsunuz. Ve satış rakamı 370.000 TL. Pazarlığı mevcut. 370.000 TL'ye sahip olabileceğiniz çok güzel bir zeytinlikten bahsediyorum. Gerçekten harika bir yer. İleriye dönük de büyük bir yatırım fırsatı aslında bu. Şöyle söyleyelim. Çeyrek altın gibi düşünün. Yastık altına konulan çeyrek altın gibi düşünün. Şu anda 370.000 TL gibi bir rakama hiçbir şey alamazken, araç dahi alamazken arkadaşlar düşünün, araç dahi alamazken ülkemizdeki ekonomik enflasyon yüzünden ben size 750 metrekare bir zeytinlik bir arsa fırsatı sunuyorum. Bence değerlendirin. Denize çok yakın, çok da uzak değil. Yatırım fırsatı, alanların tamamı bugüne kadar kazandı. Bundan sonra da kazanmaya devam edecek. Şu anda isterseniz bu ilan sitelerinin tamamını bir araştırın. Dağın başındaki arsalara söylenen rakamlar 600, 700, 800 bin lira civarlarında başlıyor. Didim'den bahsediyorum arkadaşlar. Bazen böyle denk geliyorum. Bazı insanlara söylüyorlar. Diyorlar ki işte burayı önermeyiz. Buradan almayın gibi. Cümlelerde kuranlar oluyormuş. Bazı emlakçı arkadaşlar. Aslında bu şöyle düşünülebilir. Kendisi satamayınca başka bir yer önermeyen insanlar var çevremizde. Ben sizin kazanmanızı istiyorum. Bozteke Balova gibi 300 metrekare, 300 metrekare arsaları 600-700 bin liraya sunabiliyorlar. Ya da Seyrantepe, Yeşiltepe gibi 700 metre, 600 metrekare arsaları 2 milyonlara sunabiliyorlar size ama burayı önermiyorlar. Çok garip de bir durum ortada. Bence kaçırmayın. Denize yakın burada yerler de var. Alabilirsiniz. Deniz görmüyor. Deniz görmüyor. Kesinlikle görmüyor. Çünkü dümdüz bir alan oradaki alan. Deniz görmeyen bir yerde tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bence güzel bir fırsat. Kaçırmayın. Şimdi sahil tarafına bir tekrar geçelim. Sahil tarafında videonun kapanışını yapalım. Güzel bir yer. Şu an bulunduğum kısım arsanın olduğu kısım arkadaşlar. Böyle bir manzaranız var. Futbol sahası kadar dümdüz, araçla da giriş yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Sahilde buluşalım. Evet arkadaşlar. Fırsatı gördünüz. Hepiniz izlediniz. İlk telefona sarılan bence kazanacak. Gerçekten mükemmel bir yer. Harika bir yer. Buraya çok yakın. Rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir mesafede. Tabii yollar açıldığında daha da farklı şeyler olacaktır. Girin internet sitesine. Bir sarı ilan sitesi var. Ya da diğerlerine bakın. Daha uygununu bulamazsınız. İddia ediyorum. Daha uygununu bulamazsınız. Bence bir fırsat. Fırsatta değerlendirmek sizin elinizde. Benim görevim fırsat sunmak. Değerlendirmek tamamen sizde. Dediğim gibi arkadaşlar, kimsenin lafıyla bugüne kadar ticaret yapmadım. Eminim siz de yapmadınız. Biz burayı ilk tanıttığımızda dediler ki, ilk buraya geldiğimizde, hatta kimse gelmezken biz buraya geldik. İlk geldiğimizde Kazıklı dedik, Milas dedik. Bize dediler ki kardeşim burada yatırım olmaz. Gidip Balova Bozteki'yi önerdiler. Şimdi Balova Bozteki'ye bir bakın. 20 sene önce alanlar para kazandı. 20 sene önce alanlar para kazandı. Şimdi alanlarsa hiçbir şey yapamıyor. Çünkü artık orada ticaret tıkandı. Çok şişmişti. Balon, oradaki balon patlamaya başladı. Burası yatırım fırsatı arkadaşlar. Burası yatırım fırsatı. 90'ların Akbük'ü burası. 80'lerin Bodrum'u burası. İnanın görür müyüz bilmiyorum. İlerleyen süreçte kesinlikle burası Bodrum'u da geçebilir. Çünkü böyle bir yapı yok. Böyle bir bölge yok. Bütün arsalar, bütün zeytinlikler, yapılacak bütün evler güneye bakıyor. Güneybatı cepheli. Mükemmel bir serinlik. Bakın şu an Didim'de biz dışarıda güneşin altında böyle bir çekim yapamayız. Ancak burada rahatlıkla çekim yapabiliyoruz. Serin bir yer. Havası bambaşka, doğası bambaşka. Zaten daha önce de bunları anlattım. Siz izlediniz. Yatırım yapanların çoğu şimdiden kazanmaya başladı. Burada bir beklenti var. Herkes de bunu söylüyor. Bir söylenti var. İmar beklentisi var.
İmar beklentisi gelir gelmez bilmiyorum ama kesinlikle kazanacağınıza eminim. Bunun garantisini ben veriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tarlalar var burada. Burası var mesela bizim. Önerebileceğim en iyi yer burası. 2 dönüm denize sıfır. Tarlalar var arka taraflarda. Çok da önermiyorum tarlaları. Az önce de bahsettim. Yine bahsedeyim. Tarla vasfında dümdüz bir arazi aldığınızda önünüze bir yapı yapıldığında manzarayı görmüyorsunuz. Burada çünkü kıyı şeridinin tamamı, sahil şeridinin tamamında arsa vasıflı yerler var. Bu yüzden önünüz kapanacak. Ben daha küçük yatırımlarla daha büyük kazançlar vaat ediyorum. Kendi paranızla kazanacaksınız bunu. Bakın mükemmel bir yatırım. Her zaman söylüyorum, arsa yatırımı 3 şekilde yapılır. Kendinize, çocuğunuza, torununuza. Burası kendinize yapacağınız bir yatırım. Fırsatı değerlendirin. Güzel bir yer alıcısını bekliyor. Sürçülisan ettiysek affedin. Hepinizi çok seviyorum. Artık aile gibi olduk. Herkesi de tanıyorum. Elde olmayan sebeplerden dolayı aslında alıcı kişi çok istekliydi ama tabii işten çıkartıldığı için böyle de bir duruma düştü. Ülkemizde ya da dünyada bildiğiniz gibi bir kriz var. Bu krizin de etkilerini er ya da geç görüyoruz. Ama böyle yatırımlarla paranızı koruyup ilerleyen dönemde de bu parayı değerlendirebilirsiniz. Dün bir tane müşterimiz geldi bizim. Yurt dışından daha önce de konuştuğumuz kişilerden bir tanesi. 80-90 bin euro civarında bir villa sunumu yapmıştım kendilerine. O zaman almamıştı. Bundan 6 ay önce, hatta 6 ay bile demeyelim, 4 ay önce. Aynı villa şu anda 170 bin euro. Ben kendisine o zaman da demiştim. Eğer villa alamıyorsanız bile kesinlikle bir arsa alın, paranız korunsun. Param dolarda, euroda diye ya da dövizde ya da altında diye kazanacağınızı zannetmeyin arkadaşlar. Enflasyon her zaman ezecektir sizi. Enflasyona ezilmemek için kesinlikle yatırımınızı yapın. En mantıklısı bu. Şimdi diyenler var, hatta yorum yazanlar var. Sen neden almıyorsun peki yatırım fırsatı? Alıyoruz arkadaşlar. Biz de alıyoruz. Bizim bütün yatırımımız şu anda burada. Ama bütün arsalarda, bütün zeytinliklerde ben alamam ki. Keşke imkan olsa alabilsem. Ama hepsini alamam. Emin olun benim tek yatırımım Kazıklı'ya. Muğla Milas Kazıklı'da. Tek yatırımım ne Balova, ne Bozteke, ne Yeşiltepe, ne Seyrantepe, ne de Didim merkez. Sadece burası. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum.